salamlar dostlar. Ben Elmir Noruz. Kanalıma hoş gelmişsiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Star bölümü karşınızdayım. Ve kutu açılımı olacak. Gördüğünüz gibi e, 10 gün boyunca Supercell bize ücretsiz e, ödüller verecek. Bugün de 2 adet e, yani mega kutu. Hem yani Yəqin ki bu videonu atanda artıq ya siz almış olacaqsınız, amma yəni marketdən gedəcək o bir gün içində. Çünki mən bu videonu çəkdiyimdən 2-3 gün sonra paylaşacağam hər halda. İndi isə bura gəlirik və qutu açılımında 20-ci kadəməyə qədər qutumuzu açacağıq. Əslində bu sezon alacağdım Bropes, yəni Fenq alacağdım, sadəcə e, ee, biraz yani Brawl Star hevesim ölüb oynamak istəmirəm o qədər də. Ona görə indi yani normal qutuları açacağım. İlk öncə savaş qutusu. 3 yazdı. Eşəcə jetonu bo Bel. Burdan gələ 10 dənə elmas. Buradan savaş qutusu. Yəni de 8 jeton verdi. Buradan 50 qızıl. Buradan bir dənə savaş qutusu. Ee, buradan gele yeni bir savaş kutusu. Yeni 10 e, verdi. Allah. Baza da cüz puanı verdi. Allah maksamağa doğru yavaş yavaş gelmeyi istedim. Şimdi ben buradan koy bu 10 elması alayım. 107 elmasımız oldu. Görüm arada. Abi de gidi gidi Buradan 50 kızılı da açalım. Allah So buradan bir böyük qutu açıram. 50 qızıl, 30 dənə jeton. Bir şey vermədi. Bir də nə böyük qutu açıram. Aha 48 amma bir şey çıxmadı. O amma yaxşı qutu idi. Baxın, bir yəni böyük qutudan o qədər şey çıxması əladır. Yeni bir böyük qutu. 42. Bir şey çıxmadı. Bir də nə böyük qutu. 4 yazdı, 25 jeton. O dynamite bir dənə də eşya jetonu verdi. Heç olmasa bir xarakter çıxsın bəsimidir. Burdan da bir ədəd meqaları saxlayıram ən axırda açmağa. Çox uzatmaq istəmirəm, tez-tez açıram. 4 yazdı, 16 jeton, 1 eşya jetonu qaz verdi. Qız orada dişlədəcəyim bir. Yəni 20-li xərclərdə, 30-lu xərclərdə yaxşı ola bilər, amma Mən, yəni gedib də normal xəritələrdə isfan işlətmərəm mən həzəc yazım. O qədər gözəl əşyalar qala-qala. Eş çıxdı. Oha, böyük qutudan eş, yeni bir chromatic savaşçı açdıq. Super. Oha, həqiqətən gözləmədiyim bir şey oldu. Eş, yeni bir karakter. Burdan gələk. Böyük qutunu açırıq. 431 altın. Bir şey çıxmadı. 31 altın yazdım. 2 burada da 2 dənə qaldı və bu arada eş çıxması çox çox gözəl oldu. Buradan gəlir eşi qoy seçək. Hmm, həqiqətən super oldu yə. Yeni bir xarakter eş. Buradan gəlib 1 mega qutu açıram. 7 yazdı. Amma yəni bir şey çıxmayacaq. 7 yazanda bir şey çıxmır. Jessie, Philete, Grom, B və eş yaradacam. Bir dənə mega qutu açıram. Bu mega kutudan da yetti yazdı. Eşya jetonu. Bunları hiç bakmıyorum. ve buradan gelip 2 mega kutudan birini alırım. 6 yazdı. Bundan da bir şey çıkmıyor. Eşya jetonun açtığımız için. Son mega kutumuzu da açırıq. 7 yazdı. Bundan da bir şey çıxmadı, amma eş, həqiqətən eş çıxartmaq çox-çox gözəl oldu bizim üçün. Üzərsiz belə də bir xarakter də oldu. Marketi də onsuz görürsünüz və həqiqətən eşin çıxması da, yeni xarakterin açılması da çox super oldu. 48 ədəd xarakterimiz oldu və son qalan xarakterlər bunlardır. Yəni 1 ədəd ə, gizəmli, 4 dənə əfsanəvi və 1 dənə də xromatik savatçı qaldı ə e, və yenə yəni, eşi də açmış olduq. Çox gözəl məncə, yəni bir video oldu. Amma digər hesablarımda da almaq istəyirəm bu ödənişsiz meqa qutunu, bəlkə onlardan da bir şey çıxar. Aha dostlar, burada gördüyünüz kimi e, yeni təkliflərdən 2 meqa qutu var, amma ondan öncə o səfə hədiyyəsiz meqa qutunu açacağam. Burdan gəldiyi etiqi jetonunu aldıq və burdan 1 meqa qutunu açıram. 6 yazdı karakter çıkacak. Ya da eşya falan. Bel çıktı. Oha ikinci karakteri. Super bir videoda iki, iki karakter oldu artık hele ama yani mega kutumuz ele var. Yani iki e, üç tane de mega kutu var. Böyle diyebilirim. Ve bu kostümü de çok beğendim. İnşallah yani alabilirim. Ve buradan da Bell'i çıkarttık. Super. Ama dostlar virüs 8 bit aldığım hesapta da burada bir savaş kutusu var. Bunu da açalım. Oha jeton çıktı. O jeton diyene yani aksesuar çıktı. Oha ne baktılı oldu ya bugün. Valla. Gel buradan da bunu da alak. Bu onsuz boş şeydi. Ve buradan 2 mega kutudan birincine basıram. Haydi yallah. 5 yazdı bir şey çıkmış. E, i̇kinci mega kutunu da basıram. Altı. İnşallah aksesuarı falan yoktur. Ya Allah bismillah. Sört. O üç hesabın üçünde de yeni karakter. Ve üçü de kronomatik savaşçı. Uydu. Hey geçen bakta bak. E. Bu dakika video efsane video olur. E. Hey geçen super video olur. Vallahi çok beğendim hey geçen. Aha dostlar burada da yeni hesabıma çeştim Elmir Novruz adlı ve burada da mega kutunu atıram ya Allah göre 5 yazdı oha 3 derne hesaba girdim üçünde de karakter çıktı abone ama neyse yani sayabilir hiç bütün hesaplarımda çıktı gerçekten böyle diyebilirim ama yine de hesabımız bitmedi. Aha dostlar yakışıklı koltuğu olan hesabdayım ve burada e, mega Kutu'nu açıram. 6. Ya Allah bismillah. Allah Mehmet geldi. Lola çıktı. Artık 4. Kronomatik Savaşçı. 4 Kronomatik. 5 yazdı. 13'e normaldi. 4 adet Kronomatik Savaşçı çıktı bu videoda. Oha. Valla oha. Aha dostlar ee, dördüncü kromatikin ardına yeni bir hesabıma geçtim. Bundan bunu alırım ve bura gelirim. Ya Allah baş, birinci mega kutunu açtım. Beş yazdı bir şey çıkmadı. İkinci mega kutunu da atıram. Beş yazdı bundan da bir şey çıkmadı. Ama dört kromatik birden çıktı. Yani belediyeydi. He. Burada da onsuz öküz bulu almıştı. Uzay bulu uzay boğası da almıştık burada. Dostlar videonun sonuna geldiği video like atıp abone olmayı unutmayın. 4 kronomatikin ardından hakikaten bu videoya like değer ve abone de olun. Kulümüze de gelebilirsiniz bizimle birlikte oynamak için. Gördük o Lucas adlı bir tane <laughs> adam gelip ve yani yeni geldiği için tanımadım. yani gördüğünüz gibi. ə e, çox-çox adam var. E, 28 nəfər var. Yəni söhbətlər də aktivdir, gördüyünüz kimi rozetlər falan atırıq bir-birimizə. Videonun sonuna gəldik. Videoya like atıb abunə olmağı unutmayın. Gələn görüşlərdə dəyir. Bay bay.